on üç Şubat tarihinde Mersin'den gelen haber tüm Türkiye'yi hüzne boğduğu gibi ayağa da kaldırmıştı. Bu haber henüz bir üniversite öğrencisi olan Özgecan Aslan'ın bir minibüs şoförü tarafından hunharca katledilmesiydi. Ülke genelinde yaşanan bu üzücü habere tepkiler günlerce, haftalarca, hatta aylarca bitmedi. Bu vahşetin ardından harekete geçen Bursa Büyükşehir Belediyesi, Şoförler Odası, Milli Eğitim Müdürlüğü, Savcılık ve özel bir hastane şoförlere olan güvenin azalmasından dolayı Türkiye'de ilk olan uygulamayı hayata geçirdi. Bursa Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Daire Başkanlığı tarafından başlatılan uygulama için gerekli tüzük maddeleri de değiştirildi. Buna göre şoförlerden ticari araç kullanım belgesini alabilmesi için uyuşturucu eğitimi, savcılıktan sabıka kaydı ve bu özel hastaneden yaptıracağı uyuşturucu testi belgesi zorunluluğu getirildi. Öte yandan bu belgeleri almayan şoförlere kesinlikle ticari araç kullanım belgesi verilmeyeceği duyuruldu. Projeye dahil olan hastanenin yönetim kurulu başkanı uzman doktor Ahmet Özkul gerçekleştirilmeye başlanan yeni düzenleme hakkında şunları söyledi.
Mersin'de bir Özgecan olayı yaşandı. E, minibüslerin, otobüslerin, taksi ve dolmuş şoförlerinin, servis şoförlerinin güvenilemez bir imaj ortaya çıktı. Ee, insanlar hem e, dolmuşa binerken, minibüslere ve taksiye binerken endişe eder hale geldi. Çoluğu çocuğu içinde böyle bir endişeyi taşır oldu. E, Bursa Şoförler Odası bu yönde önemli bir uygulama başlattı.
Özkul, şoförlerin öncelikle uyuşturucu eğitimine tabi tutulacağını ve sınava gireceklerini kaydetti.
Bu eğitimle ilgili birer sertifika verilecek eğitimden sonra, sonrasında da sabıka kaydı, savcılıktan alınan sabıka kaydı da alınmış olacak. Onun ötesinde de e, Hayat Hastanesi ile e, Şoförler Odası Bursa'da bir böyle sözleşme yapıldı. Hayat Hastanesi bütün bu söz konusu olan şoförlere uyuşturucu testini yapıyor. İdrardan yapılan bir test bu. Uyuşturucu kullanıp kullanılmadığıyla ilgili bir fikir veriyor. Daha sonra da Şoförler ve Otomobilciler Odası ticari araç kullanım belgesi verecek. E, meslekleriyle ilgili meslektaşlarının kaybettikleri güveni ve prestiji yeniden sağlayabilmek bakımından böylesine bir teşebbüste bulundular. Belgesi olmayanlar da ticari araçlarda çalışamayacak şeklinde Belediye Ulaşım Daire Başkanı'nın bu yönde yaptığı, aldığı bir karar ve yönetmelik değişikliğiyle bundan sonrasına da e, bu uygulama hep sürdürülecek.
Özkul ayrıca uyuşturucu testinin normal vatandaşlara da yapılabildiğinin altını çizdi.
İşin bir başka tarafı da e, ailelerin çocuklarının bu şekilde bir alışkanlığı olup olmadığı konusunda da hep endişeleri ve arayışları vardı. Emniyetinle irtibatlı ve diyaloglu olarak biz bu tahlilleri, tetkikleri yapıyoruz. E, uyuşturucu kullanıp kullanılmadığı yönünde, ailelerin çocukları yönünde bir endişeleri varsa Bu yönde tetkiklerin Hayat Hastanesi'nde de uyuşturucu kullanıp kullanılmadığı yönündeki tetkiklerini yaptırabilirler.
Uyuşturucu testi yaptırmaya gelen şoförlerse uygulamanın olması gerektiğini ancak çok geç kalındığını da dile getirdi.
O acıyı zaten e, hatırlamak istemiyorum. E, fakat e, daha önce de olması e, alınması gereken bir kararlar geç kalınmış diye hala düşüncedeyim ben.
Yani e, bu şekilde yaklaşılması, e, şoförlerde bu gibi şeylerin olması tabii ki uygun yani.
Peki Türkiye genelinde olması gereken bir uygulama mı?
Muhakkak. Bilhassa ticari araçlarda.